Evet arkadaşlar, bugün sizinlerle birlikte bu dört yediyi deniyoruz. Bunları deniyoruz. Arkadaşlar, şimdi yemiş olabilirim ama bunu çıkartalım o zaman. Çıkartalım, oraya attık. Şimdi arkadaşlar bunu açayım geleyim hemen. Video durdu. Evet arkadaşlar, zorla açsam da şimdi deniyoruz. Hmm, arkadaşlar tadı çok güzelmiş. Deneyin. Bir tane daha ısırayım. Açmışken. Hmm. Güzel. Şimdi bu yiyeceği açıyoruz arkadaşlar. Açalım. Ha arkadaşlar, fındıklıymış. Hemen tadına bak. Tadı mük. Şimdi son yiyeceğimize geçiyoruz. Arkadaşlar, bunun tadına bakıyoruz son olarak. Bakayım. Hmm. Hmm, arkadaşlar tadı bal gibi, çok güzel. Bunu da denemenizi, denemenizi tavsiye ederim. Hatta hepsini tavsiye ederim arkadaşlar. Deneyin arkadaşlar, çok güzel. Bay bay.